Sedat Peker'in ifşaatlarında adı geçen Bodrum'daki firari iş insanı Sezgin Baran Korkmaz'a ait olan Paramount Oteli'nde kalanlardan birinin de Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir olduğu ortaya çıktı. Söz konusu otele kendilerine Ali Tunga adında bir aile dostlarının davet ettiğini söyleyen Demir, masrafları da bu aile dostu tarafından ödendiğini anlattı. Demir, Ekşioğlu ile tatilde tanıştığını ancak bu kişiyle kurum arasında ticari bir ilişki bulunmadığını belirtti. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir'in ailesiyle birlikte konakladığı Temmuz iki bin yirmide Paramount Oteli'nin savunma sanayisi alanında yatırımları bulunan Ekba Holding Yönetim Kurulu Başkanı Cihan Ekşioğlu'nun işlettiği anlaşıldı. Sözcü'den İsmail Saymaz'ın sorularını yanıtlayan Demir'in açıklamaları şöyle. Paramount Otel'de kaldığınız doğru mu? Beni bir aile dostumuz davet etti. Gidene kadar neresi olduğunu dahi bilmiyordum. On küsür yıldır tanıdığım bir aile dostum. Abi gel, pandemi ortamında emniyetli yerde tatil yapalım dedi. Sahibi bir gün geldi göründü orada. Cihan Ekşioğlu değil mi? Ekşioğlu'nun savunma işi yaptığı ile ilgili arkadaşlar şimdi bilgi verdiler. Bu arkadaşla ne ilgimiz olmuş? Savunma işi yapan birisi var, sizi çağırıyor deseler zaten sıcak bakmayız. Benim durumum net olarak bu. Masrafları sizi davet eden Ali Tunga karşıladı, öyle anlıyorum. Yıllardır tanıdığımız bir arkadaş bu. Pek tatil falan yapmıyoruz. Onu da biliyor. Çocuklarla gittik. Pandemi ortamı tenha olduğu için emniyetli olsun dedik. Bildiğim bu. Sizin aramanızdan sonra nedir ne değildir resmi ortaya çıkardım. Ekşioğlu ile konuştunuz mu otelde? Bir gün gördüm, tanıştım, öyle diyeyim size. Söylemedi mi savunma alanında yatırımları olduğunu? Yok canım. Kaç gün kaldınız? Bir haftadan az olması lazım. Zaten sürekli kalmadım. Ankara'ya, İstanbul'a gittim. Gidiş gelişler yaptım. Bir haftadan azdır büyük ihtimalle. Ailenizle gittiniz değil mi? Ailem ve çocuklarım, evet. Ben arayınca mı bu otelde kaldığınızın ayırdına vardınız? Tabii, siz aradıktan sonra. Ekşioğlu daha sonra sizinle temas kurdu mu? Yani bayram seyran için aramış olabilir. Başka bir temasımız olmadı. Kurumla bir ticari ilişkisi var mı? Yok, ticari ilişkimiz olmadı. Geçmişte de olmadı, şimdi de olmadı. Tekrar sorayım. Tatil ücretini arkadaşınız karşıladı. Siz misafir olarak gittiniz, öyle mi? Arkadaşım karşıladı. Arkadaşımın zaman zaman evinde kalırım. Uzun yıllardır o bize gelir, biz ona gideriz. Aile dostumuz. Onun da savunma sektörüyle alakası yok. Biraz lüks bir otel. Pandemi ortamı, otellerin tam çalıştığı bir ortam değil, sınırlı olan bir yer. Büyükçe bir oda ayırdılar diye düşünüyorum. Emniyetli tatil yapmak önemli olan.